Evet arkadaşlar, öncelikle FG Yapım sunar. Bugün sizlere gemi yapımını anlatacağım. Gemi yapımı değil de yaptığım gemiyi tanıtacağım yani. Şimdilik valla sadece tek amacım böyle ilk videom oldu. Arkadaşlara yaptığım mapleri göstermek. Çok kişi inanmıyor çünkü buna. Yaptığım mapleri çok kötü sanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu yaptığımız geminin arka kısmı. Şöyle göstereyim ben havadan. Şurası bayrak bölümü. Bildiğiniz gibi her geminin bir bayrağı vardır. Şöyle. Şurası ön kısmı. Şöyle ben tanıtayım size yürüyerek. Evet, şimdi şurası böyle bir bölge. Çalışma masası, ocak, ondan sonra sandıklar. Tepeye çıkalım. Dondu şöyle. Benim mouse'la bayağı bir kasıyor. Neyse, evet burası da tepe. Demin gösterdiğim yer. Çevireyim. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Evet, şurası hapishane bölümü. Buraya köylüleri koydum. Aha, çocuk yapmışlar. Neyse. <laughs> Videomuz şimdilik bu kadar desem az daha mı konuşsak? Aynen, video böyle çok kısa, az daha konuşalım. Bizim şimdi bir grubumuz var, FG diye. Çoğu video çekmeyi planlıyorum ben. Arkadaşlarımla video çekip YouTube'da paylaşmasını diliyorum. Şimdilik yaptığımız mapler: ev yaptık bir tane, gemi yaptık, bir de kale yaptık. Kaleyi de göstereceğim. Yani diyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana en yerler Facebook'tan Ömer Faruk Çakır oldu. Baş harfleri büyük. İyi günler dilerim.